Dersimizde web sitemize eklemiş olduğumuz ürün panelinden e-mail aracılığıyla nasıl sipariş alırız bunu inceleyeceğiz. Ee, şu an Amicpro karşımızda bir ürün panelimiz var gördüğünüz gibi ekranda. Bunu e, daha önce bu ders için ekledim. Hemen e, şu anki sistemini görmek için bir ön izleme yapalım. Bu sayfanın ön izlemesini başlatalım. Şu anda dışarıdan ziyaretçi web sitemize girdiğinde sayfayı bu şekilde görecek. E, ve karşısına e, şu ürün paneli çıkacak. Amicpro'da eklediğimiz. Herhangi bir ürüne tıklayalım. Örneğin A dört broşür tıkladığımızda karşımıza teknik özelliklerini gösteren bir pencere geliyor. Gördüğünüz gibi şu bölüme dikkat etmenizi istiyorum. Burada herhangi bir buton şu an için yok. Ee, ve tabii tıkladığımızda resmi büyütebiliriz. Böyle de bir özelliği var ürün panelinin. Gelmişken bunu da söyleyelim. Ve bu sayfayı kapatıyorum tekrar. Gördüğünüz gibi şu bölümden kapatıyorum. Ve ürün panelime tıklayıp yönet butonuna tıklıyorum. Panel ayarları bölümüne geçtiğimde internetten sipariş al butonu var burada gördüğünüz gibi. Bu çeki işaretlediğimde siparişin alacağınız e-mail adresi diyor. Buraya kendi e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Ben şu an test için kullandığım e-mail adresini yazdım. Ve paneli kaydedip oluşturuyorum. Şu an panel istediğim şekilde oluşturuldu. Ve bu sayfayı kaydediyorum. Şimdi tekrar bir ön izleme yapalım. Şimdi yine A dört broşür herhangi bir farklı da olabilir. Örneğin şunu bu sefer seçelim. Gördüğünüz gibi sipariş ver butonu karşımıza geldi. Bundan önce hemen şöyle bir şey yapalım. Üst bölümden ben daha önce e-mail box'ımı açmıştım. Hemen oraya geçiyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir e-mailimiz yok. Gelene tıklayalım. Gördüğünüz gibi boş şu anda. Ve buradan sipariş ver butonuna tıkladığımda sipariş formu karşımıza çıkıyor. Buraya adınızı, yani sitenizi ziyaret eden kişi kendi adını soyadını yazacak, e-mail adresini yazacak, bir telefon numarası yazacak ve herhangi bir açıklama yapması gerekiyorsa açıklamasını yazacak ve formu gönderecek. Siparişiniz iletildi, en kısa sürede size dönülecektir mesajını aldıktan sonra tabii e, bu e-mail size gelmiş olacak. Hemen e-mailimize geçip gelen kutumuza tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi web sitesinden gelen sipariş şeklinde. Burada A dört broşür teknik özelliklerini, e, kişinin telefon numarasını, açıklamasını göreceksiniz. Adı, soyadı ve e, buradan diğer e, yanıtla derseniz e-mail adresini de e, görebileceksiniz. E, Dersimiz burada bitti. E, Ürün panelinden mail ile nasıl sipariş alırız konusunu inceledik. Diğer derslerde görüşmek üzere.